Kardeşim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hiç iyi değil.
Neden? <laughs>
Şu senin soruların zaten beni ya imandan edecek ya candan.
Ha, sen değil mi? Ya. Allah Allah, tövbe tövbe. Yani sanki sen başka bir soru soruyorsun da ben başka bir soru soruyorum sanki. Geçen de ben senin yüzünden bir aydan beri sorduğun soruyu düşünüyorum arkadaş. Manyak mıdır nedir?
O zaman bugünkü soruya hiç girmeyeyim.
Geliyor. Bak, bak, bak ben şimdi soru soracağım sana, izle.
Evet sor. Sen sor.
Şimdi kardeşim 365 gün var ya, var değil mi? Var.
Evet, bir yılda.
Varsa mesela.
Evet var. Evet var. 363 gün var. Evet.
Neden 7 günün ismi var? Neden 7 günün ismi var? Ya? Bunu biz söylesene bana. 7 günün neden ismi var? Ya 365 gün var. Ancak ve ancak 7 günün ismi var. Bana dile getir, bana açıkla.
Senin sorun da iyiymiş.
<laughs> Oğlum ben var ya muhteşem sorun. Yani sen kendine sor bakayım. Ha, pardon sorunu sor bakayım. Ama nasılsa gitti.
Ama benimki daha güzel bak.
Evet buyur söyle.
Zeytinyağı neden yapılıyor?
Zeytinyağı tabii bizim Ege tarafında oluyor.
Zeytinden.
Tabii. Nerede yapılacak? Zeytinyağı zeytinden yapılır değil mi? Allah'ın delisi ya.
Ayçiçeği yağı. Ayçiçeği yağı neden yapılıyor?
Ayçiçeği yağı tabii ki. Oğlum, ayçiçeği yağı nereden yapılacak? Allah belanı. Ayçiçekten yapılıyor tabii ya. Hayret bir şeysin be. Allah belanı. Manyak.
Ha, tabii basit geldi değil mi sana?
Ya sordum sana ya. Zeytinyağı nereden yapılıyor? Ayçiçek nereden yapılıyor? Oğlum ayçiçek yağı nereden yapılıyor?
Bu girizgah da, bu girizgah işi. Asıl soruya geliyorum.
Ya buyur söyle.
Bebek yağı neyden yapılır?
Ne?
Bebek yağı neyden yapılır?
Yok, yok. Değildir herhalde.
Bence de öyle olması lazım.
Değildir herhalde lan.
Eğer öyleyse.
Vallahi yok ya böyle değil. Yok öyle değil, öyle değil, öyle değil, lan değil.
İnşallah değil.
Vallahi değil, öyle bir şey olur mu? Manyak mısın sen ya?